Ben normalde saat 5-5 buçuk arası her gün sabah kalkıp kardiyolarıma gidiyordum. Yarışmaya hazırlanıyordum o süre. Çantamı geceden hazırlamıştım ve yatağımın başında duruyordu. Biz enkazdan çıkarıldığımız zaman zaten bizi kurtaran insanlara tek dediğim şey şunu hatırlıyorum. Abi diyordum çantam içeride benim yarışmam var. Lütfen o çantayı da alır mısınız ben antrenmana gideceğim. Yani insanlar hani burada tabii ki hani canıyla başıyla tartışırken şey yaparken cebelleşirken benim tek şey aklımdaki oydu çünkü ben bu hayalime küçüklükten beri istiyordum yani bu kupayı, o madalyayı almak benim bu hayattaki en büyük hayallerimden bir tanesi ee, dediğim gibi bizi kurtaran insanlara söyledim çantayı alsınlar diye sağ olsunlar. onlar da gidip çantayı da aldılar beni bu süreçte, bu zorlu süreçte psikolojik olarak ayakta tutabilen tek şeyin bu olduğunu biliyordum hedeflerime koşmak, hayallerime koşmak eğer ki ben bunları yapamasaydım gerçekten çok daha sıkıntı çekip sıkıntılar içerisinde olacaktım öyle söyleyeyim size. O şekilde zorlu bir süreçten geçtik ve çok şükür ki sonunda başarıya ulaşabildim, hayallerime kavuştum. O madalyayı kupayı alabildim. Benim çok yemek istediğim bir şey. <laughs> evet. Kuru patlıcan dolması bir de yaprak sarması.